Arkadaşlar merhaba, ben Uzumaki Naruto. Bugün sizlerle Gardenscapes oynayacağız. Aslında bugüne özel <laughs> değil yani hemen hemen her hafta oynuyoruz zaten. Kaçıncı bölüm? Hemen notlarıma bakıyorum. 5. bölümdeyiz arkadaşlar. Bu bölümde ne yapacağız? Ona bir değinelim. Hatırlarsanız bir süredir ortalarda yoktun, dinlendim mi diyor. Bak bak bana hesap soruyor. <laughs> Ortalama bir iki haftadır falan girmiyorum galiba. Artık yeniden işe koyabiliriz. Bayağı da dinlenmişsin yahu. Güzel. Ne yapmıştık? Hatırlarsanız artık bu bahçeyi tamamlamıştık. Güzel bir şekilde her şeyle ilgilendik. Köpek sahibi olduk. Onu eğittik. Ağaç evimizi tamamladık. Sonra Facebook'umuz vardı bizim. Sosyal medyamız daha doğrusu. Facebook diyorum da. Onu hallettik. Marta sana bir can gönderdi. Bu da oyunun şeyi galiba. Canlarım zaten dolu. Haber akışında ekstra bir şey var mı? Birkaç salıncak kurup son kısımda hatırlarsanız ki bir salıncak kurmuştuk ve ağaç evini o zaman tamamlamıştık. Bu salıncakları hatırlıyorum. Birileri salıncakların birinden düşmüştü. Acaba kim? Ne uçuştu ama bir anlığına pilot olabileceğimi sanmıştım. Ama bir haftalığına doktor olmuştum. Gerçi bu pek istediğim şey değildi. <laughs> Olivia da annesi. Sağını solunu kırmışsın diyor. Sadece 2 günde 2 ev. Aferin. Vay güzel. Peki. Bir sonraki bölümü açamamıştık. Zaten demiştik hani yeni bölümde açalım. Bunun da sebebi internet bağlantımızın olmaması. Hemen internet bağlantımı ben yapıyorum. Ve tekrar dene diyelim. Yeni bölümümüzü indirecek zannediyorum. Biliyorum herkes Poe'nun okuyamadım. Poe'nun şaheserlerini ezbere biliyor. Ama ben yine tekrar okumaktan sıkılmam. Peki. Yeni alanı şimdi açabiliyor muyuz? Açtık. Oyun güncelleniyor. Bu biraz zaman alabilir. Lütfen sabırlı olun. İndirme %100 tamamlandı. Hadi. Heh. Dedim %99'da takılır kesin yine. Peki. Yeni bölümü açıyor muyuz? Austin. İyi geceler Bay meliodas. Pardon, kameraya tekme attım. Hadi git uyumaya. Ben de Wi-Fi'mi kapatayım bu arada. Neden diyeceksiniz? Bildirim gelsin istemiyorum sosyal medyadan falan. Sonra onları <laughs> montajlamakla uğraşıyorum çünkü. Peki. Bu yeni bahçemiz. Ha, hemen yan taraftaki bahçeye gittik. Bu arada ben bu kısımları oynamadım. O kısma kadar oynamıştım. Ağaç evini tamir edip daha önce silmiştim. Çünkü sabrım oraya kadar dayanmıştı. Bir de ben Home Escape varmış bunun. Gardenscapes diye ayrılıyormuş. Ben Home Escape'i galiba uzun oynamıştım. Bunu oynamamıştım. Bu kısımdan sonrasını bilmiyorum. Gerçi bu kısma kadar gelmem de aylar sürdü. Eskiden şehirdeki en iyi fıskiye buydu. Depo amaçlı kullanılacağını asla düşünmezdim.
Bunların hepsi kötü yönetimden dolayı oldu fakat artık işler çok daha farklı olacak. Şu hurdaların içinde işe yarar bir şeyler bulabilecek miyiz? Merak ediyorum. Hadi bir göz atalım. Atalım bakalım ne çıkacak. Yalnız bayağı da pislik var gibi görünüyor. Ne diyor bakalım? Evet, yapacak çok işimiz var. Bence de şuraya bak. Rezalet ya. Bir before after resmi alalım şöyle. Daha sonrası için ben videoda bunu ayırırım. Peki. Bakalım. Fıskiyeyi inceleyelim. Bakalım ne çıkacak içinden. Bayağı da çöp var ya. Bu gördüğüm şey de ne? Aile bavulumuz. Bunu bana babam vermişti. Ona kendi babası vermiş. İkisi de kahyaydı. Peki. Bir soru sorayım. Onun orada ne işi var Austin? Bu bavulu taşınırken kaybettiğimi sanıyordum. Nakliye firması kocaman kanepemi kaybetmeyi bile başarmıştı. Ha, nakliye firması oraya atmış onu. Hadi bavulu alalım. İçinde ne olduğunu görmek için sabırsızlanıyorum. Bakalım ne çıkacak. Para falan çıkacak. <laughs> Burada böyle bir aile yadigarı bulmayı hiç beklemiyordum. Bu arada pat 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 devam etmiyorum. Çünkü Austin bir şeyler söylüyor. Benim de hoşuma gidiyor. Ne diyecek bakalım. Vaktimi boşa harcamıyorum. Düşünüyorum. Aferin sana. Peki. Bavulu al. Görüyorsunuz değil mi? İnceliyorsun, bavulu alıyorsun. İçini açmak için bile inşallah yıldız istemez. Bu bavul dünyanın yarısını gezmiş. Eskiden üzerinde aile armamız ve sloganımız vardı. Her zaman hazır ve nazır. Nazır pardon. Açmak için sabırsızlanıyorum. Yazıklar olsun, bavul kilitli ve ben şifreyi hatırlamıyorum. 7, 911, 1, 2, 3 yoksa ninemin doğum günü müydü? Yok, hiçbiri işe yaramadı. Deneme yanılma yoluyla şifreyi bulmak zorundayız. Yok artık. Görünüşe bakılırsa fıskiyenin içinde çıkarılacak değerli bir şey kalmadı. Şimdi çöplerle ilgilenme zamanı. Bu dağınıklıkla kendimiz başa çıkamayız. Bu nedenle bir temizlik şirketini aramalıyız. Hadi gazetede bir temizlik şirketi numarası bulalım. Neden? Seni tembel seni. Şifre neydi hiç hatırlamıyorum. Bakayım ekstra bir şey söyleyecek mi? Üstüne dokununca da bu arada bir şeyler söylüyor. Bir dakika önce bir işi halletmem lazım. Biraz bekler misin? Tabii canım, tabii. Peki bu haber akışında yeni bir şey yayınlandı mı? Yayınlanmış. Aile bavulumuzu buldum. Tam bir hazine. Keşke nasıl açıldığını hatırlayabilseydim. Büyük ihtimalle şifreyi annesi babası yorum olarak atacak. Belki de öyle bulacağız. Bavulun şifresini mi çözelim yoksa temizliğe mi girelim? Ben şu bavulu bir merak ettim ya. İçinde ne var acaba? 5 dakika bekleme süresi var ama ben hızlandıracağım çünkü çok fazla paramız var. Sanırım şimdi hatırladım bavulun şifresini. Bavulu açma vakti geldi Bay Meliodas. Meliodas değil. Uzumaki Naruto'yuz bugün. Bugün Naruto'yuz. İsim değiştirebiliyor muyuz? Ona bir <laughs> bakabilir miyim? Ad değiştir. Profilin. A değiştirebiliyoruz. Bay Naruto yapıyoruz arkadaşlar.
İlerleyen zamanlarda bu isimlerin anlamlarını sizlere anlatacağım. Devam edelim. Bay Naruto de lütfen. Üstüne tıklayınca bir şey diyor mu? Deme. Peki. Bavulun şifresini çöz. Çözelim. Galiba hatırlamış. Evet, açıldı. Ne onlar? Vay canına, meğer şifre 451 imiş. <laughs> İmiş. En sevdiğim Ray Bradbury kitabını şifre olarak kullandığımı tamamen unutmuşum. Pekala, bakalım içinde ne var? Ha, ev işleri kitabım. İçinde kullanışlı birçok ipucu var. Bir gömleği çıkarmadan nasıl ütülersin veya yanık merhemi nasıl yapılır gibi. Aa, şu gri kıyafet yumağı da neyin nesi? Olamaz. İnanamıyorum. İş kıyafetim berbat görünüyor. Utanç verici. Bu durumda hakkımda ne düşünürsün? Muhtemelen Austin'in korkunç bir kahya olduğunu <laughs> veya böyle bir kıyafetin de ancak bir çobana yakıştığını düşünürsün. Yok, biz öyle insanları ezmeyiz lütfen. Hani çobanlar kötü giyinir falan, böyle bir düşüncemiz hiç kimsenin yok aslında. Böyle de düşünmeyelim. Düşündürtmeyelim de lütfen. Hemen yıkasam iyi olacak. Harika. Yıkayalım. Böyle küçük bir bavulun bu kadar çok güzel hatırayı barındırması ne komik. Peki bu bavulun bana ne ihtiyacı, yani ne bir faydası olacak? Haber akışında bir şey yok. Peki. İş kıyafetlerini yıkayalım. Sonra bahçeye girişelim. Şu ufak işleri aradan halledelim. Austin'cim, ooo. Adam jilet gibi oldu. Modern Kahyalar Enstitüsü'nden mezun olurken bunu giymiştim. Ne günlerdi. Çay partileri, tepsi düelloları, frak kuyruğuna dair tartışmalar. Baksana, cebimde hala bozukluklar var. Üzerime hala tam oturmuyor Bay Naruto. Kirlenmesin diye çıkarsam iyi olur. Sadece özel günlerde giyeceğim. Bence de. Çok fiyakalı olmuştu ama. Emre, ne oldu? Ne var orada? Vallahi patlıcan burunlu bir amcamız gelmiş. Bay Naruto, sanırım sana geleneksel bir kahyanın nasıl göründüğünü gösterme fırsatım oldu. Bir misafirimiz var. Kimmiş bu? Aa, iş kıyafetimi çıkarmamalıydım. Geri mi giyeceksin? Pekala, konukları karşılama prosedürünü hatırlamam lazım. Yalnız ne kadar çok yapılacak iş varmış. Yani daha bahçeye giremedik bu arada. Hikayesini de çok güzel akıllıca yapmışlar. Yani direkt tasarımla ilgilenmiyorsun. Günaydın beyefendi, size nasıl yardımcı olabilirim? Merhaba, benim adım Peter Waters. Komşunuzum ve uğrayıp kendimi tanıtmak istedim. Bence komşuların birbirlerini tanıması önemli. Ya acil bir durum olursa? Sizinle tamamen aynı fikirdeyim Peter Bey. Peter ya da Peter nasıl okunursa. Biraz tuz veya birkaç çivi ödünç alabileceğiniz komşularınızın olması her zaman güzel. Benim adım Austin. Buranın kahyasıyım. Bay Naruto ise bu muhteşem köşkün ve bahçenin sahibi. Aa, işte geldim Bay Naruto. Peter Bey ile birlikte çay içmek ister misin? Olabilir. Gel otur.
Galiba gidiyorlar, çay içecekler. Bu takım elbisenin insanı ne kadar sıcak tuttuğunu unutmuşum. Şimdi Peter ile çay içmeye hazırım. Peki. Peter nereye gitti? Bizim şu güzel bahçeye mi gitti? Komşu komşuya sanırım Peter böyle resmi bir karşılama beklemiyordu. Peki. Ha, pardon, devam ediyormuşuz. Çay servisi yap. Austin, seni çok yoruruz ya. Bu adamın maaşına zam yapacağım. Gerçekten çok iyi bir adam. Yani benim böyle bir köşküm olsa böyle bir adamı baş üstünde tutardım. Harika bir bahçeniz var Bay Naruto. Ayrıca bir yangın tehlikesi bile olmamış. Güvenin bana, ben bir profesyonelim. Demek bir itfaiyecisiniz Peter Bey. Eminim ki kocaman kırmızı bir kamyon sürmek ve çanları çalmak çok eğlencelidir. Çanlar benden bile önceydi. Bizde yanıp sönen ışıklar var. Aslında evde akşamları beni eğlendirmesi için bir tane bulunduruyorum. Fakat emeklilikten yine de çok sıkıldım. Merak etme Peter, yapabileceğin çok iş var. Kedileri kurtarmak, bahçıvanlara bitki sulamada yardım etmek veya yangın söndürücülerin nasıl kullanıldığına dair dersler vermek. Boş zamanımda bunu düşüneceğim. Zaten bolca boş vaktim var. Seninle tanışmak güzeldi. Herhalde biz buna bir iş teklifinde bulunduk ama bu bahçe bir bahçıvan güzel olurdu. Niye diyeceksiniz, o kadar bitkiye Austin yetişemez ki. Bir de bahçemiz büyüyor, genişliyor. Sürekli yeniliyoruz. Bu adamcağız ne yapsın? <laughs> Peter Waters bize can vermiş. Oy canım benim. Aferin. Ama cana hiç ihtiyacımız yok be Peter. Evet, gelen kutusunda can isteğimiz, canlarımız var. Arkadaş <laughs> listesine ekledi. Evet, ne demiş? Eski iş kıyafetim bana tam oluyor. Görünüşe göre hala formdayım. Bir de arkadaş listesine Peter Waters'ı eklemişiz. Peki buradan Peter Waters'a bakabiliyor muyuz? Fotoğraflar. Bunlar bizim fotoğraflarımız. Arkadaşlarımız. Peter Waters. Rahat, yaşantılı bir vatandaş kendileri. Tüm dünyanın en iyi köpeğinin sahibi. Vay, köpeği varmış. Bak bunu konuşmada görmemiştik. Hayat emekli olunca başlar. Her günümü gün doğumundan batımına kadar köpeğimi gezdirerek geçirebilirim. Bir arkadaşımla parka doğru geliyoruz. Peter, o senin köpeğin değil mi? Aynen öyle. Köpekler insanın en yakın arkadaşıdır. Archibald'mış bu arada köpeğin adı. Archibald ile dün bir futbol maçına gittik. Bunun köpekle bizim köpek arkadaş olacak büyük ihtimalle. Resimlere bakılırsa maç ilk yarı bitmeden iptal edilmiş. Çünkü topu patlatmış. Toptan bahsediyorsan harika bir destekçi olduğu için maç bitiminde topu Archibald'a hediye ettiler. Yani maçtan sonra ısırmış. Archibald'ı daha iyi anlamak için bir köpek insan ifadeler sözlüğü satın aldım. Olivia demiş ki dil öğrenme çalışmaları nasıl gidiyor?
Archie ile gerçek bir sohbet kurmak için kesinlikle bir kuyruğa <laughs> ihtiyacım var. Herhalde becerememiş. Yani köpeklerle ilgilenmek kolay değil. Ama birebir can dostunuz olur. Keşke bize bakabilsek. Bizde bir tane tosun var. Uyuyordu buralarda. Kağıtların çıkardığı kırışma sesini çok seviyorum. Aa, işte aradığım reklam burada. Duvarcılık işlerinin hemen yanında. The Guardian. Gazetemizin adı Guardian. 1950'den beri gazete aktifmiş. Ürünler ve temizler. Devrimsel temizlik. Bu arada bugün 3 Eylül Perşembe 2020. Ben bu videoyu önümüzdeki hafta paylaşacağım. Öyle bir ayarlamışlar ki telefon tarihini görüyor gazetede. Yani o günün gazetesiymiş gibi o hissiyatı veriyor size. Her türlü çöpten kurtuluruz. Temizlik şirketi bu. Peki. İyi bir şöhrete sahip temizlik şirketi. Numarası da burada. Tek yapmamız gereken bir randevu ayarlamak. Madem bu alanda çalışmaya başladık, bu kuru çit bitkisi güzel bir bahçe çalısından daha çok tehlikeli bir çıyana benziyor. Ondan kurtulmamız lazım. Otları yolacağız. Yolalım o otları ya. Ben de beğenmedim. Biraz bahçe kendine gelsin. Önce o kuru çalıları kaldırmak için 3 defa yıldız gerekiyor. Önce bir çalıları toplayalım. Temizlik şirketi biraz güzel görsün ki temiz yapsınlar işini. Harika. Harika. Bahçemiz ıssız bir orman gibi görünmemeli. Işıl ışıl, güzel ve en önemlisi canlı olmalı. Hadi şu çalıların geri kalanından da kurtulalım. Bu korkunç çalıları alıp bir korku filmine koysan sırtmaz. Bu arada okuyacak o kadar çok şey var ki nefesim bitiyor ya. Biz bu Gardenscapes serisinin bölümlerini çok uzun tutmayalım. 15-20 dakika bence ideal. Kuru çalıları kaldıralım. Evet, buradakiler de kalktı. Oh. Oh, biraz bahçe kendine geliyor. Artık nefes alabiliriz diyor. Gerçekten öyle. Pekala, son bir çalışma yapmalıyız. Yapalım. Sen gider misin acaba Sinek Bey? Lan git. Vay be, bu benim eski bisikletim. Aa, bununla ne de güzel anılarım var. A diye okudum. Ah olacak. Yokuş aşağı inişlerimi hatırlıyorum. Yüzüme çarpan rüzgarı, kalbimin atışlarını sanki uçuyor gibi. Yokuş aşağı inerken rekor kırdığımı hatırlıyorum. 30 saniyede 1 kilometre. Yo, oh, oh my wow. <clears throat> Anlayacağın kızgın bir köpek beni kovalıyordu. Eski dostumun burada böylece paslandığını görmek üzücü. Sanırım onu tamir edebilirim. Gerçi birçok şey gerekecek. Yeni jant telleri, sabitlenmiş gidon ve yeni bir boya. Gidon dediği o dümen tuttuğumuz kısım. Üçüncü kuşak bir kahya için bunlar çocuk oyuncağı. Peki üstüne tıklayınca bir şey daha konuşuyor mu? Konuşuyor. 12 kişiye çay servisi yapmaktan daha karmaşık olamaz. <laughs> Peki ya bisikleti tamir etmenden bize ne? Austin, al onu başka bir yere tamir et. Tamir et yani. Hani bizim bahçeyle alakası yok abi. Neyse hadi tamir et bakalım.
Adam 3 saniyede tamir etti. Helal olsun, benden daha yetenekli. İşte oldu. Hem de yeni gibi. Ona durdurulamayan ismini vermiştim. Çünkü frenleri bozuktu. Artık onu başın dik bir şekilde insan içinde sürebilirsin. Hadi onu ağaç evin yanına bırakalım da orada yeni sahibini beklesin. Vay be, güzel. Demek ki bak bunu düşünüyor, bu güzel. Yani tamir etti ama gerçekten ihtiyacı olan birini bulursam vereceğim gibi bir şey söyledi. Bir yetişkin bisikleti mi alsam <laughs> diyor. Bence de. Evet, ödülümüzü alalım. Bomba işimize yaramaz. Peki, peki. Bisikleti ağaç evinin yanına bırakalım. Belki birisi görür. 2 yıldız istiyormuş sırf bırakmak için. Güzel bir dekor oldu aslında. Ama bir çocuk bulursak veririm yani. Burası ne kadar hoş bir yer böyle. Pek çok güzel çocukluk anısını hatırlatıyor. Pekala Emre, nasılsa yakında yaşıyorsun. Senden o bisikleti korumanı istiyorum. How? Ne? Denemek mi istiyorsun? Kötü bir fikir değil. Ne de olsa sirkteki köpekler de bisiklet sürebiliyor. Evladım git bak, öldürmek istemiyorum seni. Sen neden öğrenmeyesin ki? Marta çok şaşıracak. Birazdan sinekle kavga edebilirim, şaşırmayın. Eski güzel günleri hatırlamak iyi oluyor. Pardon, devam edeceğiz. O kadar mıydı? Peki. Şimdi randevumuzu alalım. Senin kızartmasını yapacağım şu sineğin. Devrimsel temizlik mi? Ben Austin. Merhaba Austin. Ben Wilson White. Sorunları çözerim. Soyadı da White yalnız. Beyaz yani. Temizliğin sembolü. Çöp sorunlarını tabii ki. Bana gereken de tam olarak bu zaten. Bahçemizdeki eski fıskiye kelimenin tam anlamıyla çöplükten görünmüyor. Temizlenmesi lazım. Tam olarak neyin temizlenmesi gerekiyor? Çöpün mü yoksa fıskiyenin mi? Fıskiyenin. Çöpleri biz temizleriz. Olmuş bil. Tertemiz yapacağız fıskiyenizi. Hem de hiç gürültü çıkarmadan. Tarzınızı sevdim. Görüşürüz. Sosyal ağda yeni arkadaş. Ya biz temizlikçiyi niye ekledik? <laughs> Adam yanlış anlayacak. O mu bizi ekledi? Arkadaş listesini ekledi. Ha, o bizi eklemiş galiba. Herhalde sıkıntı yok. Bakalım kimmiş bu adam. Çöpünüz benim sorunumdur. 9 dakika 37 saniye içinde orada olurum. Ciddi misin yok? Devrimsel temizlikte çalışıyor. Eşiyle evli. <laughs> Yani diyor ki ben kadın istemiyorum lütfen. Şehrimizin sokakları neden bu kadar temiz biliyor musun? Temizlikçileri hiç fark etmemeniz ilginç değil mi? İşte buna profesyonellik denir. Temizlik tamamlandı. Süre 26 dakika 45 saniye. Bu adam biraz bayağı bir dakika galiba. Korkuttu beni. Ah keşke Austin küçükken senin gibi bir profesyonel olsaydı. Gerçi onun odasını o kadar hızlı temizleyebilir miydin emin değilim. <laughs> Profesyonel kit.
Küçük bir hipopotamın pisliğini temizleyebilir misin? Nispeten küçük bir hipopotamın. Evet ama güzel ekipmana ihtiyacım olur. Yani evet, müşterileri de biraz garip. İçimden bir ses bu Winston'ın güvenilir bir adam olduğunu söylüyor demiş. Peki arkadaşlar, yaygara koparmadan çöpleri halledecek. Evet, bence de güzel sessiz çalışması benim de dikkatimi çekti. Arkadaşlar, Gardenscapes'un bu bölümünde yeni bahçemizi açtık. Temizlik şirketiyle konuştuk. Peter diye bir arkadaşımız oldu. Onun dışında burada yapılacak daha çok iş var. Onu bir sonraki bölümde beraber halletmeye çalışacağız. İzlediğiniz için teşekkürler. Ben Uzumaki Naruto. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. İyi günler, iyi oyunlar.